Merhaba arkadaşlar, bugün size GTA Vice City Çankırı'da, benimki Çankırı gördüğünüz gibi Vice City şehrine giriş. Oyunun en ezik oyunlardan biri. Kayıtlı oyun. Ben sürat teknesi yarışına kadar gelmişim. İleri diyelim. Oyunu yükleyeyim mi? Evet. Aha geldi. Şimdi ben size GTA Vice City'yi tanıtacağım. Bakın bu bizim arabamız BMW. Bak pislik polis geldi, gördünüz mü hemen? Bu bizim arabamız normalde hemen gidiveriyor. Şimdi şu 6.27 6.28 saati gösteriyor. Şuradaki de hangi silah kullandığınızda burada para simgesinden anlaşırsınız. Benim 3556 liram varmış. Burada kalp var. O canınız benim 100'müş. Şey oluyor bazen. Bazen şeyler oluyor böyle. Yanında böyle gri bir şey oluyor. O da zırh oluyor. Ateş edince zırh düşüyor. O zırh sıfır olunca bu düşmeye başlıyor artık. Ondan sonra altta böyle yıldızlar var. O yıldızlarda kaç şey olduğunu gösteriyor. Hani aranma seviyenizi gösteriyor. Evet, ilk önce burası normal bizim doğduğumuz şehir. Bakın haritadan gösteriyor. Şöyle. Nerede bizim şehrimiz? Aa bak. Şurası bizim şehrimiz arkadaşlar. Şu kumlu sarı yerler var gördüğünüz gibi. Sağ taraf. Ortada bir yer var, bakın şurası. Burası golf sahası. Şurası başka bir şehir. Şu sol taraf. Gördüğünüz gibi. Sol taraf. Evet. Gidelim biz. Çekilin. Çekilin. Şurası işte böyle. Görevlerin yeri. Motor. Çekil lan. Hı. Bakın burası bizim normal şehrimiz. Bakın istasyon diyor. Dönelim, istasyona gidelim. Bir görev yapınca böyle açılıyor. Köprülerin hepsi.
Bakın gördüğünüz gibi. Çankırı TCDD. Sağa dönelim. Havaalanı ilerideymiş. Neymiş? Downtown, Starfish Island, Washington Beach. Burası Washington Beach'miş. İleri gidelim. Downtown şehir merkezi. Dön. Sol. Evet. Buralar çete dolu zaten. Lan.
Dizdiler bizi buraya menemen testisi gibi.
Aracımız patladı. Lan hala sarsılıyor.
Beklersek Beren hepimizi toplayacak. Sonra Söke'ye giden.
Evet arkadaşlar. GTA Vice City'yi tanıttım size. Daha doğrusu GTA Vice City Çankırı'ya. İkinci bölümümüzde görüşmek üzere. İyi günler.